Anadolu RTV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak ölüm haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de 13 kişi hayatını kaybetti. Ahmet Şerife oğlu Adem Çakmak vefat etti. Çakmak, Melikgazi Hisarcık Mezarlığı'nda toprağa verildi. Osman Şerife oğlu Ahmet Çıtnak vefat etti. Çıtnak, Molu Mezarlığı'na defnedildi. Selçuklu Mahallesi'nde ikamet eden Ahmet Rabia oğlu Erkan Biner vefat etti. Biner, Argıncık Mezarlığı'nda toprağa verildi. Hasan Nazile kızı Hatice Oğuz vefat etti. Oğuz, Güneşli Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ziya Gökalp Mahallesi'nde ikamet eden Bayram Emineoğlu İbrahim Karakuş hayatını kaybetti. Karakuş, Erkelet Bülbülpınarı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Altınoluk Mahallesi'nde ikamet eden Ömer Akkadınoğlu Mehmet Kirazoğlu vefat etti. Kirazoğlu eski mezarlığa defnedildi. Sahabiye Mahallesi'nde ikamet eden Beşir Fatmaoğlu Mehmet Özvarinli vefat etti. Özvarinli, Taşlıburun 4. Kapı Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Gültepe Mahallesi'nde ikamet eden Durdu Selveroğlu Metin Çelik vefat etti. Çelik, Taşlıburun 4. Kapı Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Mahmut Münevver kızı Necla Altın vefat etti. Altın, Melikgazi Yeşilyurt Mezarlığı'nda defnedildi. Mehmet Fatma kızı Nihal Dilbaz vefat etti. Dilbaz, Melikgazi Kıranardı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Mevlüt Nazriyeoğlu Osman Bağıç vefat etti. Bağıç, Koca Sinan Akin Mezarlığı'nda toprağa verildi. Mehmet Kiraz kızı Şerife Çalış vefat etti. Çalış, Koca Sinan Buğdaylı Mezarlığı'nda toprağa verildi. İsmail Necmioğlu Turhan Akman vefat etti. Akman, Taşlıburun 1. Kapı Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Anadolu RTV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.